Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber paket açılımı yapacağız. Kaç olduğunu bilmiyorum, kart açılımı. Paket açılımı da denebilir. sekiz bin yüz elli tane mücevherimiz var. Yeni kadromda böyle göstermiş olayım baştan. Gördüğünüz gibi yeni şöyle bir kart açtım. Ve de böyle bir kartım var. Gördüğünüz gibi defanslarım zaten aynı karttan. Böyle Premier Lig kartı. Hemen şimdi kartları açayım. Ben Şampiyonlar Ligi kartı açacağım. Hemen nerede? Yeni etkinlikler yok. Öne çıkandı galiba. Evet. Buradan bir tane üç binlik açacağım. İnşallah güzel gelir. Şu nerede? Yok. Heh. Şu Osimhen kartını çok istiyorum. Gördüğünüz gibi. Bu gelirse de çok mutlu olurum yani. Hemen ilk olarak bunlar. Sonra hemen tamam, gay kimse artık. Şimdi iki bin beş yüzlük açıyorum. Şimdi ilk olarak bunlar geldi. Sonra da bu geldi. Bir tane de buradan bir tane buradan bin beş yüzlük açacağım ilk olarak şu. Bunu açacağım ilk olarak. Sonra da burada bunu açacağım. Gördüğünüz gibi. Oo, çok güzel. Ronaldinho da geldi. Şimdi buradan şey yapacağım. Bir dakika. Şurada iki tane beş yüzlük açacağım. Hemen açayım. Gördüğünüz gibi Jairzinho çıktı. Çok güzel. Gördüğünüz gibi böyle bir kart çıktı Hero. Ve de Jairzinho'nun bu kartı çıktı. Diğerleri de burada Nunez falan var. Bradley var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı galiba. Hemen şu kadromda bir şey sokabilir miyim falan diye bakacağım. Hemen. Burada M O ya da yedeğe koyabilirim. Bir şey olmaz. Kal yedekte sen. Sen de geç abi. Şöyle. Kadromda düzgün biri olacak en azından ya da yedeklerimde değil. Hemen şuradan bunları tekrar yerlerine koyalım. Şu an böyleyiz. yüz altılık bir kişi vardı. Nereye koysak yükseliyor. Van Dijk sen çık zaten, stopere gerek yok. Hemen burada. Heh. Şimdi oldu ya da daha yükseği var mı? Yok. Hemen şimdi bunları oyuncularıma basacağım. Gördüğünüz gibi burada antrenman yaptıracağım. Bunları verelim. Ben bir tane de böyle Şöyle iki satır gümüş. Hmm. Başka altınlar yok. Şöyle iki tane altın. Bir tane de özel kart vereceğim ama hangisini versem diye düşünüyorum. Van Dijk'tan iki tane var. Bundan bunu veriyorum. sekiz sekize çıktı. Şimdi diğer gelen oyuncumuzu yükseltelim. Sizlerle beraber. Onda diğerlerini de yükseltebiliriz. Yine gelen şu şunu yükseltelim bir tane. Azıcık. Şöyle bütün hepsini verelim buna. dört oldu. Çok iyi. Sonra burada şuna verelim birazcık. Bu da güçlensin. Gördüğünüz gibi buna biraz daha fazla vereceğim. Bu altı oldu. Sizlerle beraber yapıyorum. Görüyorsunuz siz de. Gayet iyi yükselttim. Ait El Hac Harcı diye biri. Biz bunların takımına kaybetmiştik Galatasaray. Hemen burada buna dört tane veriyorum. Sonra buradan buna girip buna da beş satır vereceğim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört ve de beş. Hatta altıyı da vereyim. Gördüğünüz gibi burada sekiz çıktı. Hatta bir satır daha vereyim, dokuz olsun. Sonra, sonrasında başka yapacağım bir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi kadrom şu an böyle. Yeni bir şey de gelmedi gösterebileceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.